Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.
Sevgili dinleyiciler, Hucurat Suresinin başında söylemiştik. Bu surede gerek fertler için, gerekse cemiyet ve toplum için o kadar köklü, o kadar temel ahlaki kurallar vaz edilmiş ki bunlar üniverseldir. Belli bir zaman, belli bir mekana mahsus olan şeyler değildir. İnsanoğlu yeryüzünde var oldukça toplum halinde yaşarken mutlaka uymak zorunda olduğu, dünyanın neresinde olursa olsun insanların riayet ettikleri takdirde mutlaka huzura kavuşmalarını sağlayacak hayati kaidelerdir bunlar. Ahlaki kaideler toplumsal ve sosyolojik kaidelerdir. Sosyal yapının sağlam kalabilmesi için zaruri olan vazgeçilmez kurallardır bunlar. Dünyanın hangi yerinde yaşarsanız yaşayın, tarihin hangi döneminde olursanız olun, işte bunlar üniversel, cihan şumul, alem şumul kurallar, kaidelerdir bunlar. Hiçbir zaman zaman içinde insanlar teknolojik açıdan, ilmi açıdan ne kadar gelişirse gelişsinler, İnsanlar medeniyet yolunda ne kadar büyük mesafeler kat ederse etsinler, hiçbir zaman bu kaidelerden, bu ahlaki prensiplerden müstahni kalamazlar. Bizim bunlara ihtiyacımız yok diyemezler. Ya. Yani bazıları diyorlar ya işte efendim zaman içinde insanlar medeniyet yolunda teknik imkanlara sahip olma bakımından o kadar ilerleyecekler ki o zaman din ve ahlak konusunda konulan bir takım esaslar, prensipler fonksiyonunu yitirmiş olacak. Hiçbir zaman mümkün değil. İnsan sadece maddeden ibaret bir varlık değil. İnsan sadece bedenden ibaret bir varlık değil. İnsan duyan, düşünen, hisseden, inanan, inancının gereklerini yapmak lüzumunu ta derunundan duyan bir varlık insan. Psikolojik tarafı insanın daha güçlü. İnsan eğer içindeki manevi huzuru kaybederse dünyanın en güçlü adamı bile panik halindeyken, korku ve endişe halindeyken onun fizik güç ve kuvveti hiçbir işe yaramaz. İnsanı ayakta tutan moral güçtür. Onun için insanlar ahlaki prensiplerden hiçbir zaman müstahni kalamazlar. İnsanlar zaman zaman Allah'ın verdiği imkanlarla kendilerinde bir varlık görürler.
Kendilerini beğenirler. İnsanın kendisini büyük görmesine kibir diyoruz. Kibirlenme. Bir de insanın kendisini beğenmesi var. Buna da ucup deniliyor. Ah, İslam ahlakında. İnsan kendini beğenir, başkalarına da hakaret gözüyle bakar insan. Halbuki onun bilmediği kendisinden üstün ne kadar değerli, ne kadar yüce meziyetleri vardır o hakaret ettiği kimsenin. Onu, Cenab-ı Hak ona işaret ediyor, bizi uyarıyor. Bakıyoruz bir insanın bir kusuru, onun bir eksik yönü bizim kafamıza, gözümüze takılıyor. Diyoruz ki şu adama bak ya, şuna bak diyoruz. Onu böyle alaylı bir şekilde, hakaretamiz bir tarzda onu küçültücü nazarlarla süzüyor. Onun hakkında onu aşağılayıcı sözler söylüyoruz. Yüzüne karşı veya gıyabında, hiç fark etmez. İşte bu suretle o insanın kalbini kırmış oluyoruz. O insana biz e, ehemmiyet atfetmediğimiz için onu kendimizden çok daha aşağı görüyoruz. Ve bu suretle o insanın birçok meziyetlerini de göz ardı etmiş oluyoruz böylece. Ya Allahü Teala onun için bizi uyarıyor. Zaafımız her insanda var bu. İnsan daima kendini en üstün, en iyi, en mükemmel kabul etmek ve ettirmek istiyor. Böyle kabul edilmesini arzu ediyor. İnsanın içinde bu var. Enaniyet dediğimiz şey var insanda. Benlik. Ya insan daima ben diyor. Daima kendini üstün görüyor insan. İşte bu kibir, gurur ve ucup dediğimiz hadise aslında insanı küçültüyor. İnsan bunun farkında değil. Her vesileyle kendisini ortaya koyan, daima gündemde kalmak isteyen insanlar, farkında olmadan diğer insanlar tarafından aşağılanıyorlar. Diğer insanlar yüzlerine karşı söylemese bile o insanlar hakkında hiç de olumlu, müsbet bir kanaatın sahibi olmuyorlar. İnsan farkında olmadan kendini alçaltıyor. Onun için Cenab-ı Hakk'ın sevgili peygamberi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurmuşlar. Men tevâda'a lillahi rafa'ahullah. Kim Allah için tevazu gösterirse, alçak gönüllü davranırsa, kendinde büyüklük vehmetmeyerek, öyle gayet olgun ve vakarlı, mahviyetperver hareket ederse, alçak gönüllü davranırsa Allah onu yüceltir. Ve men tekebbera vada'ahullah. Kim de kibirlenir, böbürlenir, başkalarını, başkalarını kendinden aşağı ve alçak görürse Allahü Teala da onu yerin dibine batırır, alçaltır Cenab-ı Hak onu. Yere, yere koyar Cenab-ı Hak onu. Onun için buna çok dikkat etmek lazım. Bakın ayet-i kerimede ne buyuruyor? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya eyyühellezine amenu la yeshar kavmun min kavmin asa en yekunu hayran minhum ve la nisaun min nisain asa en yekunne hayran minhun ve la telmizu enfusekum ve la tenabezu bil elkab bi'sel ismul fusuku ba'del iman ve men lem yetub fe ulaike humuz zalimun. Sadakallahu azim. İnsan defalarca okuyup gönlüne, ruhuna sindirmek zorunda kaldığı, mecburiyetinde olduğu Cenab-ı Hakk'ın çok hayat veren nasihatlarıyla, uyarılarıyla karşı karşıya bakın. Ey iman edenler, tabi müminlere Cenab-ı Hak hitap ediyor. Bu gibi şeylerin manevi mesuliyetini, uhrevi neticesini bilen ve buna inanmış olan kimseler bunları tabi değerlendirir. Ey iman edenler, ey müminler, la yeshar kavmun min kavmin. Bir topluluk diğer bir toplulukla alay etmesin. Sahira yesharu min harfi cerriyle kullanılıyor. Yani biz Türkçe'ye bunu çevirirken mesela bir kavim diğer bir kavimden alay etmesin de demeyiz Türkçe'de. Bir kimseden küsmek demeyiz bir kimsede. Ama bir kimseye küsmek deriz. Arapçada bu kullanışlar, kullanılan harfi cerler Türkçeden farklı oluyor bakın. Ha. La yeshar kavmun min kavmin. Bir kavim, bir topluluk diğer bir topluluğu alaylı ve hakaretamiz, istihzalı bir gözle görmesin. Onu aşağılamasın. Sahira yesharu, alay etmek, aşağılamak, istihza etmek manasına geliyor. Ya. Yani kendisinde bir üstünlük görerek ondaki bir kusuru, ondaki bir eksikliği insanlar arasında bir eğlence ve avunma vesilesi haline getirmesin. Onu söyleyip gülmek size bir şey kazandırmaz. Bakın arkasından da bir ihtimal geliyor. Asa fiili ihtimal bildiriyor Arapçada. Asa en yekunu hayran minhum. O alay edilenler, alay edilenler, aşağılananlar, alay edenlerden, onlardan daha hayırlı olabilir. Allah katında daha üstün olabilir. Onların daha üstün meziyetleri bulunabilir. Siz kendi değer ölçülerinize göre, kendi kriter ve kıstaslarınıza göre onlarda aşağılamayı gerektiren bazı eksiklikler görmüş olabilirsiniz. Ama onların öyle meziyetleri var ki onlar sizde yok buyuruyor Cenab-ı Hak. Olabilir. Mümkündür bu.
Onun için alay edilenler alay edenlerden daha hayırlı olabilir. Asa en yekunu, onlar olabilirler. Yani alay edilenler. Hayran, daha iyi, daha üstün olabilirler. Hayır kelimesi biliyorsunuz, ismi tafdil manası ifade ediyor ya. Daha hayırlı manasına, daha üstün. Minhum, o alay edenlerden. Ve la nisaun, kadınlar da, erkekler nasıl birbirlerine karşı hakaretamiz, alaycı, müstehzi bir şekilde davranmamaları gerekiyorsa, kadınlar da diğer kadınlarla alay etmesinler. Ve la nisaun min nisa. Kadınlar da diğer kadınlarla alay etmesinler. Asa en yekunne, o alay edilen kadınlar olabilir. Muhtemeldir ki o alay edilen kadınlar hayran minhunne, alay edenlerden daha üstün olabilir. Siz kendi ölçülerinize göre kendinizi üstün görüyorsunuz ama daha hayırlı, daha faydalı, daha dinamik, topluma daha çok katkısı olan kimseler olarak görüyorsunuz ama onların sizden üstün çok yönleri bulunabilir. Eğer ciddi ve hakkaniyetli, insaflı bir mukayese yapılacak olsa o alay ettiğiniz kimseler sizden daha ağır basabilir. Onların terazisi daha ağır gelebilir. Onların faydalı işleri size daha üstün gelebilir. Cenab-ı Hak bu ihtimalini bildiriyor işte ya. İnsan bunu düşünmesi lazım. Ama nefsaniyet öyledir. İnsan daima alay etmek, başkalarını aşağılamak için fırsat kollar. Kendini öne çıkaracak çünkü. Başka, başkasını aşağılayacak ki kendi üstün olsun. Bütün dava bu. İnsanın Firavun damarı bu. İnsanın nefsaniyet, nefsi emmare dediğimiz şeyin en büyük hastalığı bu. Bütün insanlarda, hepimizde var bu. Ne kadar bununla mücadele eder, ne kadar onu kırabilirsek, insanı kamil olma yolunda, Allah'ın sevgili kulu olma yolunda o kadar ciddi mesafe kat etmiş olabiliriz. وَلَا تَلْمِزُوا أَنْفُسَكُمْ. Yani birbirinizi ayıplamayın buyuruyor Cenab-ı Hak. Lemz, ayıplamak demek. Öyle işmizaz ile, göz kaş hareketiyle bir kimsenin ayıbını, kusurunu ortaya koymak manasında. Ya enfusekum, nefislerinizi diyor ama burada birbiriniz manasında. İnsanlar toplum halinde, cemiyet halinde birbiriyle o kadar girift haline gel- gelmişlerdir ki birbirlerinin adeta ayrılmaz parçası olmuşlardır onlar. Onun için ve la telmizu enfusekum buyuruyor Cenab-ı Hak. Birbirinizi ayıplamayınız. Ve la tenabezu bil elkab. Birbirinize aşağılayıcı lakaplar takmayınız. Takma isimler. Öyle insanı küçülten, cemiyet içinde onun şanını, şerefini paymal eden, Onu alçaltan bir takım lakaplarla birbirinize hitap etmeyiniz. Ya tenabüzün manası o. Bir kimseye kendi ismiyle değil de onun için hakaret ifade eden bir lakapla hitap etmek manasına geliyor tenabüz. Yani bu çok yaygın toplumlarda insanlar birbirlerine karşı daima onları incitecek, onları herhangi bir şekilde rencide edecek lakaplar takmamalı. Bu çok yaygın. Toplumlarda ne kadar söyleseniz insanlar bu gibi şeyleri nefislerini avutan, nefislerine hoş gelen işler olduğu için bir türlü vazgeçme, bir türlü ondan uzaklaşma istidadını kazanamıyorlar insanlar. O eğilim içine girmiyorlar maalesef. Yani çok yaygın. Bu bakımdan bunlar Cenab-ı Hakk'ın yasakladığı şeyler. Bir mümini aşağılamak, onu terzil etmek, onun cemiyet içindeki mevki ve itibarını düşürecek herhangi bir şey yapmak, onu kırmak demektir, rencide etmek demektir. Bunlardan sakınmak lazım. Çünkü müminin kalbini kırmak çok büyük tehlike. Kabe-i Muazzama'dan daha kıymetli müminin kalbi. Ya Allah-u Teala katında onun için bütün bunlar müminlerin kalbini kıracak hadiselerdir. Bunlardan sakınmak lazım. Bi'sel ismul fusuku ba'del iman. İyice inandıktan, iman ettikten sonra böyle Cenab-ı Hakk'ın emirlerine karşı gelmeyi gerektirecek bir isim ve özellik kazanmak. Fasık ismi, Allah'a isyan eden bir kimsenin özellik ve niteliklerini kazanmak ne kadar kötüdür buyuruyor Cenab-ı Hak. Ya mümine yakışır mı? Mümin daima salih insan olmak, salih amellerle meşgul olmak durumunda olan kimsedir. Ve men lem yetub, kim tevbe etmezse bu kusurları yaptıktan sonra, bunlardan pişman olarak vazgeçmezse, rucu etmezse, feulaike humuz zalimun. İşte bunlar kendi nefislerini Allah korusun cehennemle cehenneme maruz bırakan, kendi nefislerine zulmeden kimselerdir. Başkalarına da bu aşırı ve saldırgan, mütecaviz hareketleriyle zarar veren kimselerdir bunlar. Zarar veren zalimlerin ta kendisidir bunlar. Bu zalimlerden olmamak müminin elbette ki en vazgeçilmez şiarı olmalı, en önemli gayesi ve hedefi haline gelmelidir. İnsanlar bazı olaylarda çoğu zaman kesin bilgiye sahip olmazlar. Bir zan ve tahmin ile bir şey hakkında bir kanaat sahibi olurlar insanlar. İşte bu sağlam delillere dayanmayan, kesin bilgiye istinad etmeyen konularda insanların diğer insanlar hakkında zan ile karar vermeleri, onlar hakkında kesin hüküm sahibi olmaları fevkalade tehlikelidir. Çoğu zaman İnsanlar zan yoluyla çok büyük telafisi imkansız hatalara yol açarlar. Bir takım giderilmesi mümkün olmayan zararlar meydana getirirler. Telafisi imkansız durumlar ortaya çıkarabilirler insanlar. Onun için Cenab-ı Hak bu konuda da bizi ikaz ediyor, uyarıyor Cenab-ı Hak. Zandan kaçının buyuruyor Cenab-ı Hak. Zan, insan tabi birçok konularda zandan istifade eder. Zannı galip dediğimiz şeyle bazı konularda biz hareket edebiliriz. Ama başkalarının hakkını, hukukunu, başkalarının menfaatini ilgilendiren bir konuda eğer bir hüküm vermek veya bir kimsenin karakteri hakkında, seciyesi hakkında bir değerlendirme yapmakta biz tamamen bir zan ve tahmine dayanıyorsak ve bu bizim zannımız da yanlış olabilme ihtimaline sahipse ki mutlaka olabilir. Çünkü zan kesinlik ifade etmez hiçbir zaman. Bu durumda o insana mutazarrır ederiz. Onun cemiyet içindeki mevkiini düşürmüş olabiliriz. O kimsenin itibarını, haysiyetini lekedar etmiş oluruz. Zarar vermiş oluruz o kimseye. Bütün bunun vebalini Allah katında biz nasıl yüklenecek, bunun hesabını nasıl vereceğiz o zaman? Ya bakın onun için ne kadar hayati konular. Cenab-ı Hak buyuruyor ki ayet-i kerimede bakın. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenü ctenibu kesiran minezzan. İnne ba'dazzanni ismun ve la tecessesu ve la yagteb ba'dukum ba'da. Eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyten fekerihtumuh. Vettekullah innallâhe tevvâbur rahim. Sadakallahul azim. Ya. Bakın Cenab-ı Hak buyuruyor ki, ey iman edenler, ya eyyühellezine amenu, ictenibu kesiran minezzan. Zannın pek çoğundan sakının, çekinin, geri durun. İçtinab etmek, bir şeyden çekinmek, bir şeyden uzak durmak manasına geliyor. Burada Cenab-ı Hak ya eyyühellezine amenu ictenibu zanne buyursaydı zannı zandan uzak kalın. O zaman insanın zan konusunda başka insanların hukukunu alakadar etmeyen, başka insanlara herhangi bir şekilde doğrudan veya dolaylı zarar vermesi söz konusu olmayan zanlarda da kısıtlanmış olacaktı. Onun için zanların bazısı bazı konularda bir neticeye varabilmek için faydalı olabilir. Ama suizan dediğimiz bir insanın haysiyetini, menfaatini, akıbetini ilgilendiren bir konuda kötü zan, zanda bulunmak, bir insan hakkında bir kötü netice ve hüküm ortaya koymakta siz tamamen tahmine ve zanna dayanacak olursanız bu çok mahzurludur. Bundan kaçının buyuruyor Cenab-ı Hak. Ya, kaçınmak lazım. Aslında suizanda bulunmak da doğru değil. Suizanla misal fırsat verecek, ona yol açacak, başkalarının sizin hakkınızda yanlış düşünmelerine vesile teşkil edecek hareketlerde bulunmak da yanlış. Onun için insanlar insanları suizanla düşürmekten de sakınmalıdırlar aslında. Ya, zannın pek çoğundan sakınınız buyuruyor Cenab-ı Hak. İnne ba'da zanni, bakın burada yine açıklık kazanmış. Zannın bir kısmı ismun, günahtır. Bir kimse hakkında siz herhangi bir davranışından, bir sözünden bir netice çıkararak şöyle söyledi, bu böyle yapmış olabilir. Olabilir demiyorsunuz da böyle yaptı bu adam diyorsunuz. Ya mesela şimdi Ramazan-ı Şerif'te Ramazan-ı Şerif'te vaktiyle bir lokantaya borcu olan bir adam e, lokantanın önünden geçerken e, o lokanta sahibine borcunu ödemek maksadıyla lokantaya girse bu kimse, hemen bizim insanımız bu konuda hazırdır hemen bir yafta yapıştırmaya. Aa, falancayı gördüm, mübarek Ramazan gününde lokantaya girdi. Yemek yediğini falan görmedi orada. Orada e, alenen cehren oruç yediğini falan görmedi ama hemen hükmü yapıştırıyor. O gördüm kesin oraya yemek yemeye girdi. Adam demek ki oruç tutmuyor. Sana ne? Bu konuda hüküm veriyor hemen. Bizim insanımız böyle. İnsan olarak zaaflarımız bu. Hemen hakkında hükmü yapıştırıyor. Halbuki o insan oraya belki suizanla sebep olacak şekilde onu tehir edip de bir başka zaman verebilirdi ama belki bir aciliyet kesbetmiş olabilir. O kimse hakkında hemen aniden böyle bir hüküm ve karar vermek, bunu bir dedikodu vasıtası haline getirmek, bunu bir arada kıylukal konusu haline getirmek fevkalade zararlı ama insanların en büyük zaafı bu. Okumuş insan, aydın ve entelektüel olan da hatta Allahü Teala'nın emirlerine dikkat eden birçok kimselerde de bu kusur ve hastalık maalesef var. Zan, kötü zan. Adamcağız oraya borcunu ödemek için girmiş. Bir saat, bir süre sonra da çıkmıştır oradan. Yemek falan yememiştir ama hemen hemen ben gördüm. O adam bu maksatla oraya girdi, yemek yedi diye etrafa yara, yayar. Başkaları da bunu araştırmadan, hani daha önce geçti ya ayet-i kerime, birisi size bir söz getirirse onu araştırın buyuruyor Cenab-ı Hak.
Tahkik etmeden, o işi araştırmadan bir hükme varmayın. Ama hemen hükme varılıyor. Ya onun hakkında bir kanaat hasıl. Falanca şöyle şöyleymiş. Bir kimse hakkında onun iffetiyle alakalı, onun namusuyla alakalı bazı böyle dedikodular yaygın hale geliyor. Cemiyet içerisinde, toplum içerisinde fevkalade yanlış. Biliyorsunuz bir de İslamiyet'te ehli namus birisinin iffetine herhangi bir şekilde leke sürülecek olursa bu e, aslı olmayan bir iftira mahiyetinde, ifk mahiyetinde olursa bu, bundan dolayı kazif dediğimiz bir ceza var İslamiyet'te, Allah korusun. Bu insanların şehadetlerinin kabul edilmemesi gibi bir hadise de var. Yani böyle yanlış bir takım şai'a, aslı esası olmayan bir takım haberleri etrafa yayan kimseler, Allahü Teala katında da şahitlikleri makbul olmayan kimseler e, niteliğinde safına kabul edilmiştir ve öyle mutala edilmiştir onlarda. Onun için Cenab-ı Hak buyuruyor ki inne ba'da zanni ismun. Zannın bir kısmı is, günahtır. İsim günah manasına geliyor. Ve la tecessesu. Yani burada şimdi adam acaba içeri girip yemek yiyecek mi, yemeyecek mi? Senin ne üstüne elzem? İnsanlarda bu var yani. Bunu araştıracak. Veyahut da insanların gizli hallerine, gizli durumlarına muttali olmak için meraklı, aşırı meraklı olmak demek tecessüs. Araştırmak. Casusluk da buradan geliyor, aynı kökten geliyor. Casus, tecessüs aynı kökten geliyor. Yani bir nevi üstüne elzem olmayan işleri araştırmaya kalkıyor. Bir insanın gizli hallerine muttali olmak istiyor. Hiç üstüne kendisine gerekmeyen konuları araştırıp inceleme yoluna gidiyor. Burada bir zaruret olsa, yani devlet emniyetini, asayişi ilgilendiren önemli bir konu olsa tabii o ayrı. Ama doğrudan doğruya hiç üstüne gerekmediği halde, kendisine vazife olmadığı halde başlıyor dedektiflik, dedektiflik yapmaya, araştırıyor. Neye araştırıyorsun? Ne lüzum var? Bu senin velâ tecessesü, araştırmayın buyuruyor Cenab-ı Hak. İnsanların gizli hallerine vakıf olmak için size gerekmeyen bir takım mahrem yerlere girip çıkmayın, insanların gizli durumlarını teftiş etmeyin, araştırmayın buyuruyor. Ya وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا. Birbirinizi de gıybet etmeyin. Biriniz diğerini gıybet etmesin. Emri gayip sigasıyla gelmiş burada. وَلَا يَغْتَبْ. İğtabe yagtabu igtiyaben. Gıybet etmek demek bir kimsenin gıyabında hoşuna gitmeyecek bir şeyi söylemek demek. Bulunmadığı bir yerde duyduğu zaman üzüleceği bir kusurunu söylemek. Ama o kimsede olan bir kusur söylemek. Ya o kimsede olan bir kusuru söylemek manasına geliyor.
Mevcut bir kusuru söylemek. Bu bir kimsenin hakkında konuşmak ya gıybet oluyor, ya ifk oluyor veyahut da iftira. Yani bühtan oluyor. Ya bir kimseye kendisinde olmayan bir şeyi söylediniz mi buna buhtan diyoruz, iftira. Mevcut kendisinde bulunmayan bir kusur ona izafe ederseniz o daha korkunç, Allah korusun. Ama bir de ifk var, böyle bir şeyi yaymak ortalığa. Böyle yalan bir haberi varmış gibi etrafta şuyu bulmasına yardımcı olmak manasında, Allah korusun, bunlar çok korkunç şeyler. Cemiyeti parçalayan, insanlar arasındaki muhabbeti, insanlar arasındaki sevgi bağlarını koparan korkunç fitne unsurlarıdır bunlar. Onun için vela yagteb ba'dukum ba'da. Bir, biriniz diğerini, bir kısmınız diğer bir kısmınızı gıybet etmesin. Onun gıyabında bulunmadığı yerde aleyhinde konuşmasın. Ya, ahlaki temellerin sağlam olması için insanların çifte standarttan uzaklaşması, öyle özü sözüne uygun, sizin yüzünüze karşı nasıl konuşuyorsa, gıyabınızda, arkanızdan da aynı şekilde konuşan insanların bulunduğu toplum güvenilir toplumdur. Böyle cemiyetler sağlam cemiyetlerdir. Bakın bu işin ne kadar çirkin bir şey olduğunu, müstekreh, iğrenilecek bir şey olduğunu Cenab-ı Hak nasıl bir misalle bize bildiriyor. Eyyuhibbu ahadukum. Sizden birini sever mi? Hoşuna gider mi? En ye'kule lahme ahihi meyten. Kardeşinin etini ölüyken yemek, ölü kardeşinin, ölmüş kardeşinin etini yemek sizden birinizin hoşuna gider mi? İnsan zaten insan eti yiyemez. Yani tab'ı itibariyle bile bile bir insan, insan eti yiyemez zaten. Ya insanın yaratılışına aykırıdır. Kendi hemcinsinden olan, kendi cinsinden olan herhangi bir varlığın insanın etini yemek zaten müstekreh bir şeydir. Ama üstelik bir de ölüyse bu, ölmüş haldeyken bir ölünün etini yemek, o daha da korkunç bir şey. Daha da iğrenç bir şey. Fekerihtumu, siz tabii bundan iğrendiniz diyor Cenab-ı Hak. İğrenirsiniz bundan. Böyle bir şeyden tiksinirsiniz. Böyle bir şey hoşunuza gitmez ama aynen kardeşinizin gıyabında, arkasından onun hakkında konuşmanız, onu incitecek bir şey söylemeniz, onun kusurlarını bahis mevzu etmeniz aynen böyle ölü eti yemek gibidir buyuruyor. Fakat ne kadar yaygındır toplumlarda bu. Gelişmiş toplumlarda bile zaman zaman okumuş, bilgili, kültürlü, görgülü insanlar arasında bile buna maalesef rastlıyoruz. Hepimizin bilerek veya bilmeyerek, efendim bir şey söyleyecek, gıybet olmasın ama diye başlıyoruz. O oldu bile zaten gıybet. Yani gıybet olmasın demek onun gıybet olmasını önlemez. Onun için bu konuda mümkün mertebe insanları Uyarmak lazım, kendi nefsimizi de uyarmak lazım. Son derece çirkin ve korkunç bir şey. Vettekullah. Yine bakın, Allah'tan korkunuz. Bu yaptığınız işin e, hesabını Allah katında vereceksiniz. Gıybet eden kimsenin bu gıybet ettiği kimseye gidip söylemesinin gerekip gerekmediği konusunda Kurtubi tefsirinde oldukça geniş malumat var. Alimlerin bir kısmı istihlal gerekir, yani helallik istemesi gerekir. Bir kısmı gerekmez demişlerdir. Bu konuda çeşitli tartışmalar yapın. Her, ama her halükarda gıybet ettiği kimse için Allah'tan istiğfar etmeli. Onun, Allah'ın, Cenab-ı Hakk'ın hem kendisini hem de onu bilerek veya bilmeyerek işlediği günahlardan dolayı affetmesini, bağışlamasını istemelidir. Allah'tan korkunuz, Allah'ın emirlerine saygılı olunuz. Vettekullah. İnnallâhe tevvâbur rahim. Allah Teala tevbeleri çok kabul eden ve çok merhametlidir. Böyle bir kusur işlediyseniz ve bundan pişman olarak rücu edip vazgeçtiyseniz Cenab-ı Hak sizin tevbenizi kabul edecek, size merhametiyle muamele edecektir. Yine burada da bir müjde var. Yani kötülüklerden sakınan, onları terk eden kimseler için zararın neresinden dönülürse kârdır fehvasınca onlar için de burada bir müjde var tabii.
Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.